Darıca Gül Tesisat. Ee, Körfez'de bir yerdeyiz. Bir müşterimiz bizi aradı. Su kaçağı olduğunu söylediler. Ee, su kaçağına çağırdılar bizi. Daha önce de ustalar gelmiş. Kaçak var diye. Yukarıda bütün üç daireyi tadilata sokmuşlar ama hala sorun bitmemiş. Bir abi sağ olsun bizi tavsiye etmiş. Biz de geldik. Baktık. Dairede tesisata sıkıntı yok. Ana gidere endoskopik kameramızla görüntüleme yaptık. Ve görüntüleme sonucunda baktık ki pimaşı delik deşik etmişler. Çivi çakmışlar habire. Burada var bir tane. Burada var iki tane, üç tane. Yukarıda var işte. Burası bir çivi. Şurası bir çivi. Daha üstü çiviler. Hep böyle sıralamışlar yani. Şimdi buranın tamiratını yapacağız. Mecburen komple bu boruyu değiştireceğiz. Çünkü elek gibi olmuş artık pimaş. Kısmi tamirat yapılacak gibi bir hali kalmamış. Onun için komple ana hattı değiştireceğiz. Gül Tesisat'tan hayırlı günler. Bizim uzmanlığımız sizin rahatlığınız.